Maskeli kız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurabiye yapıyoruz.
Evet hem de
Limonlu ve unicornlu.
Evet. Hadi başlayalım.
Tamam, önce ne koyacağız?
Ben şimdi sana tarifi vereceğim ve sen yapacaksın. Ben hiç karışmıyorum.
Tamam.
Her şeyi sen yapacaksın. Ben sadece oraya hazırladığım malzemeleri ve yapmak sana kalmış.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ilk başta eee, şey yapalım. Tereyağını kaba boşaltabilirsin. Şunu alalım. Evet. Alabilirim. Bir adet yumurta.
Yumurta tam istediğim.
Yeterli mi? Aç şimdi. Hı? Aferin ya harikasın.
Annemden öğrendim yumurta kırmayı. Ellerim yağlandı.
Bir adet limon kabuğu rendesi.
Limonlu limonu yiyeceğiz ya.
Ama limonlu çok güzel oluyor. Şimdi evet birkaç damla limon sıkacaksın.
Limon sıkacağız. Sen bana dur de.
Tamam bence yeterli.
Tamam.
Bir buçuk paket vanilin diyor ki. Aynen. Bunu biz önceden hazırlamıştık. Tamam. Şimdi bu un istiyor.
Un.
Hı.
Hiç yumurta kalmadı.
Şimdi
Yok ben aldım ben.
aldın mı?
Aldım.
Tamam. Pudra şekerini kat. Bir su bardağı da pudra şekeri. Evet. Hadi şimdi Bismillah deyip
Bismillah. Karıştıracağım.
karıştırmaya başla elinle. Elinle.
Aa, ay, ay.
Böyle böyle yoğuracaksın. Ya da neyse kabartma tozunu da şimdi kat. Bir pakette kabartma tozumuz.
Öyle mi koyalım?
Ha, onu da öyle kat. Olduğu gibi dök. Tamam şimdi onu güzelce karıştır bakalım.
Şimdi karıştırdım.
Karıştır.
Vay, çok güzel.
Hadi bakalım.
Çok güzel. Yumuşacık.
Kalıbını açtık öyle yapmıyoruz. Önce bunun aynısını bul. Evet. Bak şimdi önce bu, bu kalıbı böyle yapıştırıyorsun.
Tamam ben biliyorum ben biliyorum.
Önce onu bastır.
Dur. Dur çıkmıyor.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi diğer kalıpları yapalım. Şimdi yapıştır. Güzelce. Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Evet. Böyle güzelce bastıralım. Çok mu bastırdım? Hı. Ben tutuyorum.
Ve ben yapıyorum.
Bastır.
Hı, Tırnağım acıdı.
Wow, çok güzel oldu.
Wow.
Heh, tamam. <gasps> Ay çok tatlıymış bu da. Bu evet. Çıkart. Wow, Meryem. Şimdi bu kalıpları çıkart. Yavaş. Şimdi devam edelim. Getir. Ben tutuyorum.
Elim ta çok tatlı.
Ay çok tatlılar Meryem ya. Ay bunları yemeye şu anda çok heyecanlandım ya.
Ben çok güzel yemeği.
Wow.
Ay çok güzel oldu. Yemeğe sabırsızlanıyorum anne.
Bence de. Tamam.
Bitti.
Şimdi bunları
Fırına vereceğiz.
evet bir yerleştirelim önce. Biraz fazla yumuşak olmuş.
Dur.
Bunları siz yapmış olamazsınız.
Ben kendim yaptım. Hepsini yoğurdum da.
Maskeli kız sen mi yaptın bunları?
Evet. Baba, izleyicilerimize bir şey Sizler çok
İzleyiciler ben de ben de sizler gibi bunların pişmesini ve sabırsızlıkla yemesini bekliyorum. Gerçekten tadını çok merak ediyorum. İçine ne kattın acaba Meryem?
sürpriz.
Evet arkadaşlar böyle son durum. Şimdi fırına atacağız ve sonucu merak ediyorum.
Bura ikramlarımızdan yemek ister misiniz?
Böyle. Şimdi fırına atalım.
Şurası kırılmış. Ve pişleme, pişmelerini bekliyorum.
Eğer pişirdiğin kurabiyenin tadı da güzel olursa
Evet.
sana bir sürpriz.
Hemen, hemen
Biraz heyecanlı oldu bunu söylemek ama sana bir sürpriz. Nasıl bir sürpriz olması gerektiğini arkadaşlar yoruma yazsın o zaman.
temizleyeceğim. Kendim pis ettim, kendim temizledim. Neyse olsun şimdiden temizleyeyim.
Tamam tezgahını da temizlediğine göre teşekkürler.
Belki bulaşıkları da yıkarım. Gerçek. Yıkayacağım bulaşıkları da.
Yıkayacak mı?
Evet.
Evet, kurabiyelerimiz oluyor.
Baba ben anneme bulaşıkları yıkıyorum.
Devam edelim. Bir yandan hazırlayalım. Bir yandan Meryem bulaşıklarımızı yıkıyor.
Bu kimin?
Nasılmış ev temizlemek?
Çok iyi.
Çok iyi.
Tamam. Çok iyi. Hiç yorulmadım şu anda. Ben zevk aldığım için yapıyorum. Şimdi tezgah temizlemek. Arkadaşlar annem kurabiyeleri alıyor. Babam çekiyor.
Bence tam kıvamında.
Puanım bence 10 üzerinden 10 kendi kendi puanım. 10.
Kıtır kıtır gözüküyor Meryem.
Çok güzel.
Bence çok güzel oldu.
Bence böyle güzel. Çünkü Meryem'in ellerinden olduğu için.
Sıradakiler fırına girsin.
Ben annem yorulmasın diye yapıyorum. Zaten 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 bugün yeteri.
Bravo! İşte bu. Bütün çocuklar böyle düşünüyor.
Zaten yeterince nasıl?
Bence şöyle yapabilirsin mesela.
Anne!
Al sana bulaşık.
Hah. Onun içinde yıkayabilirsin maskeli kız.
Evet.
O bulaşıklar parlayacak.
Anne.
Bir tane leke kalmayacak maskeli kız.
Tamam.
O sırada da kurabiyeler pişiyor arkada. Kurabiyeler için sabırsızlanıyorum.
Ya tamam neden sabızlanıyorum sabızlanıyorum.
Çok da acıkmıştım biliyor musun?
Daha az önce kahvaltı ettim.
Kahvaltı edeli kaç saat oldu Meryem?
Evet arkadaşlar hem kurabiyelerimi yaptım hem bulaşıklarımı yıkadım. Hem kakao yaptım kendime hem de mumu yaptım. Şimdi rahatça keyifle keyifle yiyebiliriz.
Şimdi tadına bak bakalım. Hangisini yedin?
Bak. Hmm, çok güzel.
Güzel mi olmuş?
Hmm.
Şöyle bir bakalım.
Bayağı güzel. Diğer fırındakiler pişiyor.
Çok tatlılar. Evet onlar da pişsin.
Oh. Evet arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.